Number1 ekranlarından 1 numara magazinden herkese merhaba. Bugün de birbirinden özel haberlerle, magazin haberleriyle karşınızdayız. Ben Prince ve Esma Ateş'le birliktesiniz. Ve programa başlıyoruz. Merhaba diyelim ve programa başlayalım.
Merhaba. Sana da merhaba Prens'cim.
Herkese merhabamızı sunduk.
Evet.
Ve bugün ilk haber olarak Cem Yılmaz ve biliyorsunuz Serenay Sarıkaya çok konuşuluyordu. Serenay Sarıkaya'nın haberiyle başlayalım istedik. Dilerseniz VTR'mizi izleyelim. Dönüşte buradayız.
Cem Yılmaz ile yaşadığı aşkla gündemde olan ve birkaç gün önce haklarında ayrıldığı haberleri yapılan Serenay Sarıkaya sessizliğini bozdu ve sosyal medya hesabından konuya açıklık getirdi. Sosyal medyasından açıklama yapan Serenay Sarıkaya, "Yahu bir insanın bu kadar üstüne gelinmez ki, sesi çıkmıyor diye bu kadar da ileri gidilmez ki, sonu gelmiyor, bitmiyor. Daha birini iyileştirmeden daha serti hazırda bekliyor. Sınırı aşalı çok oldu. Ne kolay insanların hayatına iftiralar atmak, sınır, etik, ahlak bilmeden saldırmak. Her iftiraya yok öyle değil diyemem ki. Halbuki her şeyim ortada, bir gizemim de yok ki. Bu da şiddetin başka türlüsü değil mi? Yeter." Açıklamalarında bulundu.
Bir numara magazin devam ediyor sevgili izleyenler. Serenay Sarıkaya artık dayanamadı ve açıklamada bulundu. Ne diyorsun bu açıklamalarına Serenay Sarıkaya'nın?
Doğru buluyorum.
Hı hı.
Kızcağız her dakika çıkıp yok o öyle değil bu böyle diye açıklama mı yapacak?
Yani
Magazin figürü mü olacak? Zaten Cem Yılmaz'la birlikteliği hasebiyle bayağı bir magazin figürü oldu mu?
oldu.
Oldu. Bu iyi anlamda bunlara geri dönmeyecek. Dönmüyor da zaten. Bundan müsebbip zaten ikisi de bayağı bir sessizliğe yattı. Hatta ayrılık haberleri de ayyuka çıktı bayağı bir şekilde ama ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Çıkmıştı.
Hatırlıyor musun? Böyle denizin kenarında bir fotoğrafı vardı. İnsanlar evleniyorlar mı diye haber yapmıştı. Ben de şöyle bir şey söylemiştim. Bana göre çok hüzünlü bir fotoğraf dedim. Ve akabinde hemen ayrılık haberi geldi. Bence ayrılık sinyalleri var.
Ben şöyle bir şey de duyduk. Yani bunu zaten çoğu kişi de biliyor. Ozan biliyorsun son günlerde fazla konuştu. Ozan Güven'le ilgili bir de yakıştırma vardı biliyorsun. Bir platonik aşk.
Hiç alakası yok.
Ne diyorsun ona?
Ozan bence Cem'le olan arkadaşlığından dolayı bu kadar çok nasıl izah etsem.
Hı hı. Evet.
Ya hep konuşuyoruz, hep aynı şeyleri konuşmuş gibi olacağım ama ya kadının girdiği arkadaşlık, dostluk, ya Olmaz.
Olmaz, evet, aynen öyle.
Olmaz. Yani Cem'le zaten Ozan'ın arası Serenay yüzünden açıldı. Hatta daha başka Ozan Güven ve Cem Yılmaz'la ilgili daha daha böyle provokatif söylemler duymuştuk.
Evet.
Ama biz tabii ki bunlara inanmadık. Bir ara böyle bir el ele fotoğrafları da çıktı Ozan Güven'le Cem Yılmaz'ın, biliyorsun değil mi? Hatta Twitter'da da bazı teyitler açıldı orada. Acaba bunlar acaba hani nasıl bir arkadaşlık?
Bunlar ne yapıyor? Nasıl bir ilişki yaşıyor?
Hatta Serenay'ı değil de Cem'i kaybettiği için Ozan bu kadar çok gergin, ondan bu kadar saldırgan, ondan bir takım hani psikolojisi böyle yoğun kaygı içerisinde gibi söylemler olmuştu. Tabii ki biz bunlara inanmadık.
İnanmadık.
Ama Serenay'la da böyle bir durumun olduğunu düşünmüyorum.
Bence saç
Serenay da haklı bir açıklama yapmış. Yani bir insanın üzerine evet bu kadar gidilmez.
gidilmez.
Bir de biz de gitmiyoruz. Yani sosyal medyada bir kitle var ya, onlar çok gidiyor.
Evet.
Yani çok lüzumsuz bir magazin sayfaları da var mesela. Hiç bilmediğimiz, böyle saçma sapan haberler yapan magazin sayfaları var.
Tabii.
Bence yetkililer bunlara bir el atması lazım ya.
El atacaklar. Yakın zamanda zaten.
Yani bu kadar çok karalamaya gerek yok insanları ya.
Hayır yani böyle durup dururken bir şey yazamaz ya da bir şey söyleyemezsin bir insan hakkında. O nedenle işte yakın zamanda evet böyle bir şey yok, böyle bir şey söyleyemezsiniz diyor.
Bence Serenay onu kastetmiş diye düşünüyorum ben.
Haklı olarak da böyle bir tepki göstermiş. Sevgili izleyenler, Demet Akalın'la devam ediyoruz. Demet Akalın'ın Photoshop şovu diyeceğiz. Bakalım neler var.
Demet Akalın'ın Photoshop şovu. Demet Akalın'ın geçen haftalarda sahilde bikiniyle yakalanması ve aldığı kilolar konuşulmuştu. Demet Akalın Instagram hesabından yaptığı son paylaşım ile ilgi odağı oldu. Yeni albümü için çektirdiği derin dekolteli mayolu pozlarını paylaşan Demet Akalın eyvah geri döndü dedi. Oldukça iddialı olan Demet Akalın'ın mayolu havuzbaşı pozlarına sanatçı dostlarından da beğeni yağdı. Demet Akalın'ın düzgün fiziğini sergilediği mayolu fotoğraflarını beğenenler bir hayli fazlayken pek çok kişi de havuz başında çekilen fotoğraflara bol bol Photoshop yapıldığını iddia etti.
Bir numara magazin devam ediyor. Pop'un yükselen seslerinden biri Demet Akalın yakın zamanda.
Yükselen mi?
Peki.
Demet Akalın zaten belli bir yerde ve şu anda gerilemeye doğru gitti.
Evet.
Aslında doğru ifade benim nazarımda bu. Gerilemeye gitti, hemen onu söyleyeceğim. Bu biçlerde miçlerde çıkıyor ya bu. Sen onu hiç biçlerde falan izledin mi?
Hiç denk gelmedim.
Ah bir izlesen, ah bir izlesen.
Hiç kısmet olmadı.
Saç bir yerde, baş bir yerde, o kıyafet, o tip.
Peki neden böyle oluyor?
Yani hiç çok özensiz. Özellikle beachlerde o kadar çok özensiz ki.
Neden mesela? Neden böyle davranıyor?
O boş vermişlik, önemsememe. Bence artık kendi fanlarını da sevmiyor Demet Akalın.
Ya seviyordur. Niye sevmesin? Yani Demet Akalın.
Ya sevse ben sahneye çıkacağım şimdi, öyle mi çıkarım ya?
Ama
Saç bir yerde, baş bir yerde.
plajda diyorsun ki plajda.
Ne münasebet, plaja çıkan ne no name DJ'ler var, beachlerde sahne alan ne o şarkı söyleyen kızlar var. Nasıl giyiniyor onlar, nasıl süslüler? Vücut losyonlarından tut, o saçlarındaki o renkler, gözlükler, o takılar.
Özensiz diyorsun.
Hiçbiri yok Demet Akalın'da. En sonda zaten böyle bir fotoğrafla yakalanmıştı. Şimdi de Photoshop'un kralını yapmış. Hep söylüyorum, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Hayaller hayatlar diyorum. İşte böyle bir ego tatmin etmesi bu. Duygu Özaslan'la da bunu yaşamıştık zaten.
Ya bunu Photoshop...
Ama Demet Akalın'ın görselliğiyle kazandığı bir para yok. O yüzden Demet Akalın'ı ben çok kınamıyorum. Biz onu sahnesiyle seviyoruz. Yorumuyla seviyoruz. Lütfen türkü söylemesin ama. <laughs>
Evet, yakın zamanda olay olmuştu. Çoğu kişiden tepki almıştı.
Sibel Can da çok güzel söyler bu arada o şarkıyı.
Ama Sibel Can'ın gırtlağı, yani nameleri gerçekten ona yatkın, onu söyleyebiliriz.
Ya o hiçbir şey yapmasa bile o sahneye çıksın, böyle bir adım atsın.
Hı hı. Evet.
Ben onu böyle saatlerce dinlerim. Bu arada Sibel Can'ın Temmuz'un sonunda da yeni albümü çıkıyor efendim. Hayat isimli albümü. Bayram şekeri tadında olacak bu albüm. Çünkü Temmuz'un sonunda çıkıyor bayramda.
Onu da
Demet Akalın'a şaşırdık mı Photoshop'una? Tabii ki şaşırmadık. Devam etsinler böyle şov yapmaya.
peki.
Biz aslını biliyoruz. <laughs>
Yakın zamanda, evet, yakın zamanda Sibel Can'ın o yeni albümünden şarkıları da tabii Number One Türk'te dinleyebilirsiniz ve bu ekranlarda tabii.
Böyle mutlu oluyorlar işte ya. Çok hayranım Sibel Can'a bu arada ben. Çok seviyorum.
Evet, seviyoruz, gerçekten seviyoruz. Evet, o zaman Defne Samyeli'nin dekoltesiyle devam edelim. Çünkü şey diyor başlığımızda bu.
Evet.
Defne Samyeli'nin dekoltesi olay oldu. Bakalım VTR'mize dönüşte buradayız.
Defne Samyeli'nin dekoltesi olay oldu. Defne Samyeli sosyal medya hesabından paylaştığı derin göğüs dekolteli pozlarıyla dikkatleri çekti. Geçtiğimiz yaz bikinili pozları olay olan Defne Samyeli'nin geçtiğimiz günlerde 48. doğum gününü kutlayan yeni paylaşım fotoğrafına beğeni yağdı.
Number One ekranlarında bir numara magazin devam ediyor sevgili izleyenler. Defne Samyeli'yi izledik. Ne diyorsun Defne Samyeli hakkında?
Ya Defne Samyeli'yi ben çok beğeniyorum. Yani 48 yaşında, iki kız annesi, boyunca kızları var. Kızları bile onun haşmetinde değil, biliyor musun?
Evet.
Bir kere Defne Samyeli'de estetik yok.
Kendine bakıyor.
Bir ufak bir burnunda belki bir estetik olabilir, yanılmıyorsam eğer.
Genelde erkeklerin, kadının hep öyle olur.
Ama kızları bile onun haşmetine yetişemedi benim nazarımda.
Bir nefes alma problemi.
Ben o kadar çok kızlarını beğenmiyorum ama Defne Samyeli'yi ya beğenmeyen kördür ya.
Peki bir
İstanbullu Gelin dizisinde biliyorsun orada genç bir kaynanayı canlandırıyordu. <laughs> Çok seviyorum o diziyi bu arada. Bitti ama hala tekrarlarını izliyorum. Ben Defne Samyeli'yi daha çok böyle dizi setlerinde görmek istiyorum ya. Daha çok öyle o güzel karakterlerde böyle eğlenceli karakterlerde oynuyor genelde zaten.
uzun zamandır yok ama değil mi?
Uzun zamandır yoktu. En son İstanbullu Gelin'de işte bir gördük.
İşte ondan sonra
Ondan sonra hiç göremedik bir yerde. Daha sonrasında bir haber oldu kendisiyle ilgili. İşte Avrupa'ya açılacak, orada işte şarkı seslendirecek, sahne alacak diye.
Amerika'ya gidecek falan dediler.
Ha aynen bunlar tevatürdü.
Ama herhangi bir şey olmadı.
Ümit Evirgen'i biliyorsun çok iyi bir işletmeci. Tuğba Büyüküstün'ün sevgilisi.
Evet.
Onun mekanında, yani onun yerinde sahne alıyordu.
Çıkacak.
Uzunca bir sürede sahne aldı. Çok da istek olmuştu. Cem'le de yaptığı düetle zaten pik yapmıştı o tarihlerde. Yine böyle diyorum ki hani İstanbul'da o bayramda ya da bayramdan sonra güzel bir yerlerde sahne alsın. Çünkü ses rengi çok güzel, sahnesi çok güzel. Giydiği elbiseler zaten yaşından dolayı o kadar çok cüretkar ki. Zaten inanılmaz derecede spor yapıyor. Bu arada Defne Samyeli'nin 10 parmağında 10 marifet var biliyorsun. Hem şarkı söylüyor, hem oyunculuk yapıyor, hem spikerlik yaptı yıllarca.
Oyuncu. Haber spikeri, evet.
Yani sunuculuk ayrı yaptı. Çok takdire şayan buluyorum. Ne diyelim?
Başarılı bir iş kadını.
İnşallah güzel bir evlilik yapar ya.
Umarız güzel olur onun için gerçekten. Diğer haberimizle devam edelim. Berguzer Korel, hamileliğim çok zor geçti demiş. Böyle bir açıklaması var. Dilersen veterimize bakalım. Dönüşte devam edelim.
Bergüzar Korel, hamileliğim çok zor geçti. Böyle konuları konuşmayı sevmem. Açıkça sorulmasındaki cürete de şaşırırım. Ama hem büyük bir şov hem de kadınlar üstünde öyle bir baskı var ki yazmak istedim. Evet, iki çocuğumu da normal doğumla dünyaya getirdim. Sezaryen de olabilirdim. Bu benim tercihim ya da tıbbi bir zorunluluktan ötürü olabilirdi. Ve bu anneliğimden hiçbir şey eksiltmezdi. Hamileliğimin başından itibaren önce fiziksel sonra da psikolojik olarak dayanılmaz acılar ve sıkıntılar yaşadım. Kendimde şaşırdım nasıl ayakta kalabildiğime. Cevabım belliydi. İçimdeki mucizem. Şimdi bu satırları okuyan bebeği tutunsun diye yatan, ilaç alan, eşiyle, işiyle, ailesiyle ya da herhangi bir sebepten büyük stres altında olan sen canım anne. Bil ki seninle aynı şeyleri yaşadım. Söyleyebileceğim yegane şey içindeki mucizeye tutun. Bil ki o çok kuvvetli. Bil ki seni terk etmeyecek, bırakmayacak, tutunacak. Sana kavuşacağı günü senin kadar o da heyecanla ve aşkla bekliyor. Hep inan, dua et, hisset.
Öyle kolay değil seni bırakıp gitmesi. Bunu hiç unutma. Kendine acıma. Niye benim başıma geliyor bu deyip de kendini aşağı çekme. Unutma. Yıllardır beklediğin o gün geldi, seni seçti. Aylar sonra mucizeni kucağına alıp gözlerine baktığında bu günleri hatırlayacaksın. Ve diyeceksin ki büyük iş başardık mucizem. İyi ki hiç vazgeçmedim senden. İyi ki bırakmadın beni annem.
Number1 ekranlarında 1 numara magazin devam ediyor. Ne diyorsun Berguzer Korel'in açıklamalarına?
Bergüzar Korel'i ben çok beğeniyorum, çok seviyorum. Çok da başarılı bir oyuncu. Babası Tanju Korel olsun, annesi hanımefendi olsun.
Gerçekten öyle.
Bugüne kadar hiçbir böyle sansasyonel bir haberleri olmadı. Ta ki kardeşiyle yaşadığı olaya kadar.
Kardeşiyle ilgili bir problem vardı.
Ondan öncesinde biliyorsun Halit Ergenç'le evlendi. Tek bir olayını hatırlıyorum ben o tarihlerde. Tan Sağtürk'le birlikteyken böyle bir yakınlaşma söz konusu olmuştu. Zaten Halit Ergenç de o tarihlerde boşanmak üzereydi. Bir o haberle hatırlıyorum ben evlilikleriyle ilgili yani. Ondan sonra hiçbir böyle sansasyonel bir haberleri olmadı. Çok başarılı buluyorum. Onu da canı sıkılmış belli ki. Böyle hamileliğinden, işte o yaşadığı sıkıntılardan serzenişte bulunmuş.
Evet.
Ama çok güzel nur topu gibi bir evladı oldu biliyorsun.
Allah bağışlasın diyelim.
4-5 ay olacak.
Evet.
En sonunda bir bikinili bir fotoğraf paylaşmıştı. Sanki böyle hani bu açıklamalar o fotoğrafa böyle bir atıfta bulunmuş gibi. Yani ben o kadar çok şey yaşadım ki bu vücutla, bu verdiğim pozla, bu kilolarımla gurur duyuyorum der gibi bir açıklama olmuş benim nazarımda. Evet, hamilelik çok zor. Gerçekten çok zor. Yani düşünsenize kendi canınızı taşıyorsunuz. İçinizde bir bebeğe can veriyorsunuz. Etinizden, işte o kanınızdan, nefesinizden besleniyor. Annelik kutsaldır. Ne diyelim? Yani Allah bir daha böyle talihsiz olaylar yaşatmasın. Allah evladına uzun ömür versin diyorum. Yeni de bir projede görmek istiyorum ben ya yeni sezonda.
Mutluluklar dileyeceğiz elbette. Aynen. Şimdi şöyle bir şey var. Bir de şey diyorlar işte Bergüzar Korel ile kız kardeşiyle arasında böyle şeyler oldu ya. Onu unutturmak için devamlı böyle başka başka haberlerle çıkıyorlar demişler.
Yok, hayır, hiç alakası yok.
Alakası yok değil mi?
Yok, hayır, alakası yok. Zaten onlar bir mal payedimi yapmak istiyordu.
Yani.
Bir veraset ilamı açmıştı hanımefendi. Bu malı paylaşmak istemiyorlardı. Ondan müsebbip bir takım böyle olaylar çıktı. Hatta kız kardeşi o tarihlerde evliliğine kadar Bergüzar Korel'in böyle bir çamur at izi kalsın
Bayağı bir iftira. Evet.
psikolojisi, yani ters psikolojisi uygulamıştı.
Evet.
Ama gördük ki aslı yok. Halit'le zaten çok yakıştırıyorum.
Çok yakışıyorlar. Gerçekten imreniyoruz. Yani ben kendi adıma söyleyeyim.
Halit Ergenç şu an Babil dizisinde oynuyor. Ne kadar setler ara verse de o dizide.
Evet.
Ama Ozan Güven'in akıbeti ne olacak acaba?
Şimdi o evet.
Şimdi o dizide Ozan Güven'in akıbetini ben çok merak ediyorum.
Bu arada tabii Ozan Güven'le ilgili haberimizde konuşacağız elbette ama onunla ilgili
Evet. Ama Bergüzar'ı da ben şöyle güzel bir dizide görmek istiyorum ya bu sezon.
ve yakın zamanda evet artık kendini bir toparlasın, görelim ekranlarda diyelim ve diğer haberimizde.
Bu sezonda görmek istiyorum. Bir de biliyorsun şarkı söyledi Bergüzar.
Evet.
Yani bir albüm yaptı.
Evet. Ben çok beğenmiştim.
Çok da güzel bir ses rengi var. Bu hanımefendinin de 10 parmağında 10 marifet var ya.
Şöyle zaten hani sinemacı.
Ailece yani çok mahirler.
Evet zaten sanatçı bir aile. Yani anne sanatçı, baba sanatçı, kardeş bir sanatçı değil pardon. Ama genel olarak bir sanatçı aileden olduğu için böyle meziyetleri, yetenekleri ortaya çıkabiliyor. O zaman Müge Boz haberiyle devam edelim. O da kilolarıyla barışmış. Dilerseniz veterimizi izleyelim. Sonra buradayız.
Tatil peşinde olan mülteciler. Gili miymiş cili mi?
Müge Boz, kilolarımla barıştım. Şimdilerde tatilin tadını çıkaran Müge Boz, siyah bikinili pozlarını sosyal medya hesabından paylaştı. Doğum sonrası kilolarını veremediğini söyleyen güzel oyuncu, kendimle barışmaya karar verdim dedi. Oyuncu Müge Boz, bir yıl önce basketbolcu Caner Erdeniz ile nikah masasına oturmuş, 8 ay önce de kızı Vina'yı dünyaya getirmişti. Hamilelik sürecinde aldığı 10 kiloyu dert etmeyen oyuncu sağlıklı yollarla zayıflayacağını açıklamıştı.
Number One ekranlarında 1 numara magazin devam ediyor. Şimdilerde kilolarıyla barışan bir isimle devam edeceğiz. Müge Boz kendisi güzel bir açıklamada bulunmuş. Kendimle barışmaya karar verdim demiş. Ne kadar güzel kendisi için. Ne diyorsun Müge Boz hakkında?
Ya bu doğumdan sonra ya ben gerçekten ya böyle çok sıkılmaya başladım bu haberlerden. Ya bu Fahriye'ye bir kilolu dediler. Bir savunmaya geçtiler o tarihlerde. Bir de yeni doğum yapmıştı Fahriye yani 1-2 aylık daha doğum şeyiydi yani. Lohusalık döneminde kadına bir takım saldırılarda bulunmuşlardı sosyal medyada.
Henüz yeniydi.
Ondan sonra böyle bir doğum kilolarıyla sürekli yorum yapan, konuşan bir kitle. Yani bir sanat camiasında özellikle çok fazla oldu ama ben daha başka bir olaya değinmek istiyorum.
Evet.
Biliyorsun Caner Erdeniz Deniz Bulutsuz'la mahkemelik olmuştu.
Böyle bir durum vardı.
Ozan Güven'le bu olayı da patlayınca, yani bu olayı çıkınca Caner Erdeniz'de olan mahkemelik olayı da ayyuka çıkmıştı. Bunu da konuşmuştuk. 5000 lira gibi bir para cezası ödemiş taciz etme suçundan dolayı.
Evet.
Hanımefendiyle böyle bir olay da yaşanmış yani. Hemen bir sene önce, daha uzağa gitmeyelim yani bir senesi bile yok.
Onun da vukuatları var diyoruz yani.
Hemen yakın tarihte de Ozan Güven'le böyle bir olayla anılmıştı Deniz Bulutsuz. Çok tenakuz içinde kalıyorum ben ya.
Enteresan. Evet.
Çelişiyorum yani.
Peki.
Hanımefendi hiç böyle sıkılmadan hemen böyle mahkeme yollarına gidebiliyor.
Halbuki sadece bakmış beyefendi, biliyor musun? Baktığı için gidip şikayette bulunuyor ve taciz, beni taciz etti suçlamasıyla.
Ama bakma var, bakma var. Belki de onu rahatsız edici bir bakış olmuş olamaz mı?
Ama bunun için mahkemeye gitmeye gerek var mı ya?
Ne yaptın, nereye gidiyorsun?
Bir daha o kişiyle aynı ortamda bulunmazsın. Ortak tanıdıkların varsa durumu izah edersin.
O da bir şey, doğru yani.
Yani bunun için bir mahkemeye gitmek, mahkemeyi bu şekilde meşgul etmek. Bir de hemen akabinde Ozan Güven'le olunca Ozan Güven'in olayı bana bu sefer de inandırıcı gelmiyor yani.
Enteresan. Çok enteresan. Doğru, evet.
Yani Müge Boz'la da evlendi 8 ay önce Caner Erdeniz.
Caner Erdeniz, evet.
Yeni de işte kızları olmuş zaten.
Bina.
Ya bir yıl önce oturmuşlar basketçiyle.
Hı hı.
8 ay önce de kızları dünyaya gelmiş.
10 kilom var fazla demiş. Onu da dert etmiyorum demiş.
10 kilo demiş ama yine de çok güzel görünüyor. Balık etli bir hanımefendi olmuş. Bence ne diyelim, bu biliyorsun olay yani mahkemeye intikal edildi.
Mutluluklar dilerim.
Bu olayın da göz önünde bence bulundurulması gerektiği kanaatindeyim ben.
Bence önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili,
Yani burada Ozan Güven'i savunduğum için söylemiyorum. Hanımefendi de hani Ozan Güven normal değil ama hanımefendi de normal değil benim nazarımda yani.
evet.
Normal değil.
Önümüzdeki
Çünkü bu Caner Erdeniz'de olan olayla ilgili de hanımefendi bir açıklama yapmadı. Sadece bir bakıştan mütevellit dava ettiği söyleniyor. Taciz suçlaması var.
şimdi yani
Bence bununla ilgili de adli merciler bir araştırma yapsınlar.
önümüz
Sadece de Ozan Güven'i günah keçisi ilan etmenin bir anlamı yok diye düşünüyorum ben.
yok. Tabii tabii. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi insanın kafasında ister istemez bir soru işareti de oluyor yani.
Çünkü bir sene geçmemiş yani, hani böyle bir olay var ama onunla da gündeme gelmemiş, bak bu kapatılmış yani mahkemeyle hallolmuş.
Evet. Mesela acaba şeyden dolayı mı? Yani
Şu anda hanımefendi gündeme bomba gibi oturdu mu?
oturdu çünkü Caner Erdeniz'le Ozan Güven arasında bir fark var.
Oturdu.
Biliyorsun değil mi? Yani şöyle, Ozan'ın daha büyük bir kitlesi var ve tirajı çok iyi.
Mesela nasıl bir fark? Tabii ki, tabii ki.
Yani herkes daha fazla ilgi duyuyor ve şey yapıyor.
Tabii ki. Tabii ki buradan yetkili merciler de bunları da bence göz önünde bulunduracaktır.
Evet.
Yine söylüyorum, kadına şiddeti tabii ki tasvip etmiyoruz. Ama ve lakin bir insanı da günah keçisi ilan edip her şeyi de o insanın üzerine atmak, bu şekilde üzerine gitmek de bana çok saçma geliyor.
Evet, kesinlikle.
İltimas geliyor bana.
Yani yapmamak lazım. Sadece tamam haksız, hata yaptı ama
Yani Deniz Bulut'un da normal olmadığını buradan anlayabiliyoruz. Şahsım adına söylüyorum.
burada kimseyi de kayırmıyoruz. Yani onun yaptığı doğru demiyoruz. Altını çizerek söyleyelim ama dediğin gibi karşıdaki insana da biraz bakmak ve sorgulamak lazım elbette. O zaman bugünü de noktalıyoruz diyelim ve vedamızı yapalım. Sen vedanı yap, ben de sonra.
Arkadaşlar lütfen sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlara bir kap su ve bir kap mama verelim. Hemen şöyle bir şey söyleyeceğim.
Galiba Dersim'deydi. Bu hayvanları avlama ihalesi vardı. Bu iptal edildi.
Kaldırıldı, iptal oldu.
Çok teşekkür ediyorum yetkililere. Lütfen yani av bir spor değil, bir cinayettir.
Değil kesinlikle. Megastar Tarkan da bu konuda çok güzel bir paylaşım yapmış, sağ olsun.
Tarkan da bununla ilgili çok güzel bir açıklama yapmış ve yorum yapmıştı.
Gerçekten güzel oldu bu.
Bizi duydular ya. Çok seviyorum ben.
Biz buradan söylemeye devam edeceğiz bunu gerçekten.
Yani evet, o yüzden hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.